Bu videoda tasavvufun en önemli isimlerinden biri olan Şems-i Tebrizî'nin en güzel ve derin sözlerini dinleyebilirsiniz. Mevlana Celaleddin Rûmî'nin hayatında dönüm noktası olan ve ona ilham veren Şems-i Tebrizi, aşkı, dostluğu, insan ruhunu ve ilahi sevgiyi en derin şekilde dile getirmiştir. Şems'in sözleri sadece birer cümle değil, aynı zamanda kalplere işleyen birer hikmettir. Onun sözleri bugünün insanına da yol gösterir. Ruhu dinginleştirir, kalpleri iyileştirir ve derin düşünmeye davet eder. Bir kişi Allah'tan başka kimseye ihtiyacı olmadığına inanırsa, Allah da onu başkasına muhtaç etmez. Düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden bilebilirsin ki hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Nefsini bilenlerden ol, silenlerden değil. Bazen arkasına dönüp bakması gerekir insanın, nereden geldiğini unutmaması için. Şeytanda insandaki özelliklerin birisi hariç hepsi vardır. Şeytanda eksik olan tek nimet, aşk. Şeytanın insanı çekememesi aşksızlığındandır. Sağlığı korumak, sağlık aramaktan, günahtan korunmak da tövbe istemekten daha kolaydır. Sen ki doğrusun, doğru kal, doğruluk göster. Eğriye ne kadar doğru desem doğrulmaz. Cehennem gibi olmalı, cehennemi bile yakıp yandıracak bir gönül istemeli ki, o gönlün önüne iki yüz deniz çıksa, hepsini de yaksın, yandırsın. Onun tek bir dalgası bilindik denizlere taş çıkartsın. Dedim ki, etrafında dolaşsam beni kınıyorlar. Dedi ki, zaten biz kınanmadık sevgi görmedik ki. Derdini sade anlatan adam dertlidir. Güzel anlatan edebiyatçı, haliyle anlatan aşık, tebessümüyle örten ariftir. Eğer çok konuşmak faydalı olsaydı Allah iki ağız, bir kulak verirdi. Onun için çok dinleyip az konuşmak gerek. Eğer susarsan konuşman daha aydınlık olur. Çünkü sükutta hem sessizliğin ışığı hem de konuşmanın faydası gizlidir. El alem şarap içer sarhoş olur, biz aşk ehliyiz, içmeden sarhoş olmuşuz. Elimde olsa cenneti ateşe verir, cehennemi de bir kova suyla söndürürüm ki geriye aşk baki kalsın.
Ey aşk, sen öyle bir kişisin ki dünya tokları senin vuslatının açlarıdır. Ey aşk, seni senelerce yaban ellerde, hoyrat dillerde aradım. Oysa bendeymişsin bilememişim, oyalanmışım, kala kalmışım. Ey Celaleddin, talip sen yüreğime, yalnızlığını adayacaksın bana. Ey gönül, şimdi sorarım sana, hangi aşk daha büyüktür? Anlatılarak dile düşen mi, anlatılmayıp yürek deşen mi? Ey insan, Kaf Dağı kadar yüksekte olsan da, kefene sığacak kadar küçüksün. Unutma, her şeyin bir hesabı var, üzdüğün kadar üzülürsün. Gamzelendi gönül yine devası ahtır. Gönlü mahzun olanın dostu Allah'tır. Gel bakalım ateşle nasıl oynanır göstereyim. Gör bakalım ateş mi seni yakar, sen mi ateşi? Gelişim davetsizdi, gidişim de elvedasız olsun istedim. Giderken kendimi sende bırakmayı diliyordum. Gördüm ki sana hiç gelmemişim. Anladım ki iyi niyetlerle dolu temenniler yalana sıvanmış teşekkürlerde boğuluyormuş. Merhabanın boynunu bükene elveda demek zulümmüş. Güzel bir gülü, güzel bir geceyi, güzel bir dostu herkes ister. Önemli olan gülü dikeniyle, geceyi gizemiyle, dostu tüm derdiyle sevebilmektir. Her hakiki aşk umulmadık dönüşümlere yol açar. Aşk bir milat demektir. Şayet aşktan önce ve aşktan sonra aynı insan olarak kalmışsak yeterince sevmemişiz demektir. Birini seviyorsan onun için yapabileceğin en anlamlı şey değişmektir. Her insan için bir aşık olma zamanı vardır, bir de ölme zamanı. Her şey çok olunca ucuzlar. Edep bunun aksinedir. O çoğaldıkça değeri artar. Her şey insanoğluna feda iken, insanoğlu ise kendine cefa olmuştur. Herkesi kendine eşit gör, her kim olursa olsun bir insanı küçümsemek akılsızlık, çok büyük görmekte korkaklıktır. Her şeyin en büyüğü iki şeydir, ilim ve hoşgörü.
Her yolun bir adabı vardır. Allah'ı sevmenin de bir adabı vardır. Derviş, sadece gönlü geniş ve ruhu gezgin bir sufi demek değildir ki. Heyhat, mum gibi erimiyorsa insan, yanıyorum dememeli. Yanmaktan korkuyorsa kişi, aşk kapısından girmemeli. Ya kor yürekli olmalı insan ya da kor barındıracak yürekli. İlim üç şeydir: zikreden dil, şükreden kalp, sabreden beden. İlmi olmayan bir beden, suyu olmayan bir şehre benzer. İnancın büyük olsun ama inancınla büyüklük taslama. İnsan yoksul düşse, iftiraya uğrasa, hapse girse, hatta esir olsa bile yine başı dik, gözü pek, gönlü emin bir halife gibi davranmaktan vazgeçmemelidir. İnsanlar maşuk aramıyor, bencil duygularına köle arıyor, köle buluyor ama aşkı bulamıyor. İnsanoğlunun edepten nasibi yoksa insan değildir. İnsan ile hayvan arasını ayıran edeptir. İşimiz Allah'a kalmışsa olmuş bil. Kaç aşk eleğinden geçmem lazım yedi deryayı bir yudumda içmek için? Kadın, bilene nefes, bilmeyene nefstir. Kalk, silkelen, kendine gel. Umutsuzluğa sarılma. Umutsuzluk şeytandan, ümit etmek ise Allah'tandır. Kalp midir insana sev diyen, yoksa yalnızlık mıdır körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı, yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Kalp ruha der ki, ben severim, aşık olurum ama acısını nedense hep sen çekersin. Ruh da cevap verir, sen yeter ki sev. Kapımıza değil, kalbimize vuran buyursun. Kendini ancak bir başka insanın aynasında tam olarak görebilirsin.
Kır kalemin ucunu. Bundan sonraki yolculuğumuz aşk yolculuğudur. Aşkı kalem yazmaz ki kitaplarda bulasın. Mühim olan yükseklere çıkıp hayata tepeden bakmak değildir. Mühim olan ne kadar yükselsen de her şeye eşit mesafeden bakabilmektir. Ne diye böbürlenip büyükleniyorsun? Doğumun bir damla su, ölümün bir avuç toprak değil mi? Cinsel ilişki zayıflarsa ayrılık kaçınılmaz olur. Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın, ya siyahı ya beyazı seçeceksin.